Değerli arkadaşlar, değerli hemşerilerimiz, değerli dernek başkanlarımız ve siz değerli basın mensupları. Bugün burada toplanmamızın amacı milletvekilleri seçimi ile ilgili ilimizde yaşanan adaylık sorunları ile ilgili yaşadığımız sıkıntıları paylaşmak üzere birlikte hazırladığımız metni parti ve kamuoyunun takdirine sunuyoruz. Tarihe demokrasi örneği sergileyen, bir karar doğrultusunda ilerleyen Cumhuriyet Halk Partisi genel seçime giderken milletvekillerini ön seçimle belirlemesi tabanda hem karşılığını bulmuş, ülke genelinde ayrı bir heyecan yaratmıştır. Bunda hem Cumhuriyet Halk Partisi kazançlı çıkmış hem de ülke demokrasisine parti olarak büyük katkı sunmuştur. Tokat ilimiz bu dönem ön seçim dışında merkez yoklamasına tabi tutulmuştur. Partinin her iki yöntemi, yöntemine saygımız tamdır. Bu dönem ilimizde ilgili milletvekili aday belirlemesinde partinin üst kurulları Sayın Duran Kum'u öncesinde birinci sıra milletvekili adayı göstermiş. Bu haber alınır alınmaz hızla sosyal medyada paylaşımlar, sevinçler ve ilimizde de büyük sevinçle karşılanmıştır. Ancak Yüksek Seçim Kurulu'na verilen liste yayınlandığında liste ilimizde şok etkisi yaratmış, biz Tokatlıları derinden üzmüştür. Neden Duran Kum? Cumhuriyet Halk Partisi Tokat İl Teşkilatı'nın on beş yirmi yıl her kademesinde görev alan Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları, Merkez İlçe Başkanlıkları, İl Başkanlığı yapmış köy muhtarlarımızla, sivil toplum örgütleriyle son derece barışık, ilimiz sorunlarını iyi bilen, ilimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi grubunda çok iyi temsil edeceğine inandığımızdandır. Sayın Duran Kum'a yapılan haksızlık ve verilen emeği görmezden gelme, ileride parti için çalışacak arkadaşları karamsarlığa itecek, beraberinde bu karamsarlık siyasi başarıda yetersiz kalınmasına sebep olacaktır. Geçtiğimiz dönem Tokat ilimizin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilmediğini, Sayın Orhan Düzgün'ün de Tokat'ta Cumhuriyet Halk Partisi'ni layıkıyla temsil etmediği inancını taşımaktayız. Hiçbir köyümüzün derdini dinlememiş, ziyaretine gitmemiş, ilimizde yapılan hiçbir etkinliklerde partiyi hiçbir şekilde temsil etmemiştir. İlimizin hiçbir sorununu meclise taşımamış, gündem yapmamıştır. Köylerimiz halen göç vermektedir. Özellikle tarıma elverişli köyler ürünlerinin karşılığını alamadıkları için hızla büyük şehirlere göç vermektedir. Bu sorunları hiçbir zaman dinlememiş, bu sorunlara el atmamıştır.
Daha sayacağımız birçok sebeplerden dolayı Sayın Orhan Düzgün'ü kesinlikle ilimizde vekil olarak görmek istemiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizi, Tokatlıları temsilen bir dört yılı daha vekilsiz kalmamıza izin verilmemesi gerekmektedir. Sayın Genel Başkanımız ve parti yöneticilerimiz bu çağrımızın yanıt bulması, talebimizin yerine getirilmesini ilimizin yararına olacağı gibi partimizin de iki bin on beş genel seçimlerdeki başarısını en tepe noktasına ulaştıracağı inancındayız. Olabilecek yasal süre içerisinde hiç de zaman kaybetmeden ilimizi parti adına temsil edeceğine yürekten inandığımız Sayın Duran Kum'un tekrar aday gösterilmesini saygıyla arz ve talep ederiz.